Kazakistan gündemiyle devam edelim. T R T Nursultan muhabiri Janar Salıbay karşımızda. Evet Janar, Kazakistan gündeminin notları için sözü sana bırakalım.
Teşekkür ederim Göktuğ Kırca. Evet, Kazakistan gündemini aktaralım. Kazakistan Türkistan bölgesinde yer alan Sayram Ülgen Milli Parkı'nda yirmi beş Mayıs'ta yedi turist kaybolmuştu. Yaklaşık yirmi gündür süren araştırma çalışmaları sonucunda üç turist sağ salim bulunurken üç turistin ise cesedi bulundu. Ee, turistlerin en son bulunan turistin iki bin on dört doğumlu olduğu açıklandı ve on iki Haziran'da bu turistin cesedi bulundu. Turistlere göre yirmi bir Mayıs'ta yürüyerek Sayram Ülgen Milli Parkı'nda yer alan Sarı Aygır geçidine gitmeli ve yirmi dört Mayıs'ta ise geri dönmeleri gerekiyordu. Ancak dönüşte yollarını kaybeden turistler ikiye bölündü ve bir grup bulunurken bir grup turist de dağlarda kayboldu diyelim. Şu anda Kazakistan Acil Durumlar Bakanlığı tarafından kaybolan bir turisti araştırma, arama çalışmaları devam ediyor ve yetkililer tarafından verilen bilgilere göre şu anda yüz yirmi yedi personel, on beş adet teçhizat ve üç insansız hava aracı bu araştırma çalışmalarına katılıyor. Sayram Ülgen Milli Parkı Kazakistan ve Özbekistan sınırında bulunduğu nedeniyle bu araştırma çalışmalarına Özbekistan Acil Durumlar Bakanlığı'nın ekipleri de yardım ediyor diyelim ve Kazakistan'daki salgınla ilgili son gelişmeleri aktaralım. Kazakistan Baş Devlet Sıhhi Doktoru Yerlan Kıyasov'un dün yeni kararı açıklandı ve yeni kararnameye, kararnameye göre Kazakistan'da Macaristan, Tayland ve Moğolistan vatandaşların aşı pasaportu tanınacak. Öte yandan ülkede biliyorsunuz bir Şubat'tan itibaren aşı kampanyası devam ediyor ve bugüne kadar aşının ilk dozu ile iki milyon beş yüz altı bin yüz elli yedi kişi aşı olurken ikinci doz ile ise bir milyon üç yüz seksen dört bin yirmi dokuz kişi aşı oldu diyelim. Şu anda vaka sayılarında Kazakistan'da düşüş kaydediliyor ve kırmızı bölge listesinde sadece başkent Nursultan kalıyor. Başkent Nursultan'da son yirmi dört saatte yeni iki yüz on beş vaka tespit edildi diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Evet Janar, aktardığın bilgiler için biz de teşekkür ediyoruz.